Kerim Hocam, az önce saymış olduğunuz şeyler var ya, yani hafta sonunda yapmış olduğunuz e, organizasyonlar var. Bunları hepsini gerçekleştirebilmeniz mümkün mü? Ya da nasıl gerçekleştireceksiniz?
Ha, geçen sene gerçekleştirdik ve başta planlanmamışlardı. Yani geçen yıl biz şöyle bir şey tecrübe yaşadık.
Hı hı.
Yeryüzü Mirasçılarının Vasıfları projesini ben getirmiştim Respect'te. O zaman Risale ve Hizmet Araştırmaları Merkezi yok. Ee, Respect'in şöyle bir çalışma sistemi var.
Hı hı.
Dışarıdan siz bir ders teklifi getiriyorsunuz. Yeterli sayı öğrenci yakalayabilirseniz dersiniz açılıyor. Dedim ki kaç öğrenci bulabilirsem açarız. kırk öğrenciyle açarız dediler. E ben de kırk öğrenciyi hedefleyerek bir seminer planlaması yaptım. iki yüz elli kayıt oldu. iki yüz elli kayıt olunca bu sefer o iki yüz elli öğrenciye sadece dersler sırasında bir interaktivite, konuşma fırsatı falan veremiyorsunuz.
Maşallah.
Doğal olarak biz hafta sonuna bir sürü işte yirmişer yirmişer talebeleri bölelim düşüncesiyle bir sürü seminer çalışması daha koyduk. Ama in-, öyle bir aşk şevkle yazılmış ve devam ettiler ki pek çok öğrenci hafta sonu oluyordu. Bazen hatta bazılarına diyordum bu kadar fazla bu derse sarılmayın. Bak cumartesi sabahtan beri benimle birliktesiniz. Pazar akşama kadar benimle birliktesiniz. Yok, bir hafta sonunuz yok mu sizin? E, hocam bizi kovma, bunlar tam ihtiyaç duyduğumuz şeyler diyorlardı. Şimdi bu sene daha sistemli, daha planlı, programlı ve yükün tamamı benim üzerimde değil.
Ne güzel.
Koordinasyonda bir hayli devreye giren arkadaşlarımız oldu. Geçen yıl öğrencimiz olan, bu yıl hocamız olan bir dizi arkadaşımız var. Ben medreselerde yaşanmış o kültürü de canlandırmaya çalışıyorum bu arada. Ama şunun altını çizeyim.
Çok güzel.
Ee, beni de geleceğe bakan yönüyle acaba başarabilecek miyiz diye düşündüğüm bir dizi projemiz daha var. Ee, mesela önümüzdeki yıllarda yapmayı çok arzu ettiğim e, ilahiyatçılar için e, yapay zeka eğitimi e, diye bir projemiz var. İki genç arkadaşımızla başlattık.
Allah Allah.
Biraz durağanlaşmış durumda.
Bu, bu nasıl bir proje?
E, ben, benim kanaatim, benim kanaatim ilahiyatçılarımız yani yapay zekayı kullanmaya başlamadıkları müddetçe o durağanlığımız, özellikle fıkhın önündeki durağanlığı aşmamız mümkün değil. Yani yepyeni teknolojinin bütün imkanlarını kullanmamız lazım. Ee, ve ne yazık ki bizde eskiden ben şundan dert yanardım.
Hı hı.
Din bilenler dil bilmiyor, dil bilenler din bilmiyor diye. Şimdi sorun dil bilmeme meselesi değil, bilgisayar bilmeme. Ve asıl uçurum e, digital gap dediğimiz dijital uçurumlar oluşuyor İslam dünyasıyla Batı dünyası arasında. Biz tüketicisiyiz. Biz bilgisayarla en fazla vakit geçiren ama oyun oynayarak vakit geçiren milletlerin evlatları olduk. Sömürülüyoruz aslında bakılırsa. Oysa, oysa Batı onunla değer üretiyor.
Evet.
Bizim değer üretmeye başlamamız lazım. Geçen yıl buna benzer bir program, tanıtım programında o zaman henüz bir e, hayal olan e, hac ve umre sertifikasından bahsetmiştim.
İnşallah.
O zaman da kafamda acaba bunu yapabilir miyiz sorusu vardı ama bu sene gerçek oldu.
Ve de işin doğrusu benim hayal ettiğimden öte gerçek oldu. Necati Mert Hoca'ya da şöyle birisini buldum. Hayatım boyunca gazetecilik yaptığım yıllarda da birisiyle çalışırken, işe alırken ilk söylediğim şey şu olur. Benim hayal ettiğimden daha güzelini bana getirmeyeceksen benimle çalışma. Çünkü ben hayal ettiğimi yapabiliyorum zaten.
Hı hı.
Bana daha ötesinde bir şey getirmen lazım. Necati Hoca bana benim hayal ettiğimden daha güzel bir şey getirdi. Dolayısıyla da öğrencisi olmayı hararetle beklediğim bir proje ortaya çıktı.
Ne güzel.
Umulur ki önümüzdeki dönemlerde benim hayal ettiğimden daha güzellerini yapacak genç arkadaşlar başka projeler de getirirler. Risale ve Hizmet Araştırmaları Merkezi olarak inşallah bir Darül Hikme, küçücük bir Darül Hikme kıvılcımı, ikinci İslam Rönesansı'nın kıvılcımını çatlatabilirsek, durağanlaşmış Müslüman aklını hafifçecik hareket ettirebilirsek o kendi devinimini yakalar, ondan sonra devam eder inşallah.
İnşallah. Bu arada e, siz Necati Bey'den bahsettiniz. Az sonra onu yayına alacağız ama kıymetli seyircilerimize bu kurslara, bu seminerlere nasıl kaydolabileceklerine dair kısa bir e, V T R'miz var. Onu seyrettirsek olur mu Kerim Hocam?
Estağfurullah, buyurunuz.
Buyurun, buyurun kıymetli seyirciler. Bakın seminerlerimize nasıl kayıt olabilirsiniz? Kısacık açıklama.
Risale ve Hizmet Araştırmaları Merkezi'nin ders verdiğiniz bilgiler üzerinden sizinle iletişime geçecektir.